Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, bitirememiştik oyunu ama bu sefer inşallah bitireceğiz. Şimdi başlayalım. Evet, evet, tamam, tamam. Şimdi ben e, birazcık oynadım. E, bayağı bir e, oynadım yani. Yani bayağı bir değil de birazcık oynadım. Oyunu bayağı bir şey öğrendim. Neyse. Şimdi kurabay zaten önemli değilmiş aslında. Ben hep yanımda taşıdım ama önemli değil. Neyse, kurabayı buraya da bırakalım. Çünkü e, kurabay şey yapıyor. Neydi? E, hem burayı açıyor hem de hapiste bir yer var, orayı açıyor. Ama e, hapisteki yeri dinamitle de açabiliyoruz. O yüzden şimdilik kurabayı kullanmayacağız. Yani şimdilik değil, hiç kullanmayacağız. Suyu açalım. Bir de buradaki böcek dinamitle ölüyormuş. Hani ben uyuyor sanmıştım ya, aslında orada ölmüş yani herhalde. Ve oyunda bir tane silah var. Allah. Oyunda bir silah var işte, bayağı güçlü. O silahı aldım. O silah da şu kapının arkasında. Neyse. Ama bayağı güçlü bir silah. Ondan sonra buradan böyle kod falan oluyor bazen. O yüzden buraya bakalım. Kırmızı anahtar var. Tamam. Pek işimize yaramasa ama yine de olsun. Bir de bunun ne e, neyse. Şimdi burada kod falan yokmuş. Tamam. Ve bazı e, şeylerin ne işe yaradığını öğrendim, itemleri. Şimdi buraya buton koyuyoruz. Buranın arkasına geçiyoruz. Ondan sonra burayı hala bilmiyorum ne olduğunu. Hmm, peki pek bir şey yok gibi. Kırmızı anahtarla burayı açıyoruz. Tamam, böyle işimiz, kırmızı anahtarla işimiz bitti. Ondan sonra bir mutfağı incele, inceleyelim. Ya kim bilir nereden gördü beni ya. Neyse. Suyu da geliyor. Bob geliyor. Neyse olsun, buradan kaçarız. Gelme Bob. Gelecek mi? Tamam ya, gelmiyor. Hmm. Pek de bir şey yok ya. Ha, bu varmış, tamam. Hop, hop. O çekiç varmış. Allah. Çekiçle su bandının ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada. Hadi hadi hadi. Hadi gelin hadi. Hadi gel, gelin artık. Bu arada şey e, burada Bob veya da e, su bak geliyor. Yani ikisinden birisi geliyor. Ey heh. Ama nedense bana hep e, bu geliyor. Bob gelmiyor. Neyse.
Tamamdır. Bu arada o hala kapıdayken açınca direkt öldürüyor. Hadi be. Acaba çekiçle buraya mı kırıyoruz? Ya da başka bir şey mi? Neyse. Ah! Hayır, böyle olmaması gerekiyordu. Hayır. Ah, geldi. Evet. Ve şimdi bakalım bu sefer nereye gideceğiz? Tamam, hapse gittik. Buradan çıkak. Bombayı alak. Buradan tamam, burası kapalı zaten. Burada e, Revolver parçası var. Ondan sonra şimdi aa orada. Ha, gördü beni, tamam. Bakın hem bunu kıracağım hem e, su dakı mı dak mıydı öyle bir şeydi işte. Hem onu sersemleteceğim hem de bunu. Biraz erken attım ama yine de olsun. Tamamdır, güzel. Aa, fare zehri geldi. Fare zehri yine de yapıyoruz. Mutfağa giyiyoruz. Burada kahveye koyuyoruz. E, Bob bunu içtiğinde e, zehirleniyor. Öyle. Ha, zehirlenmiyor da şey oluyor. İki dakika gidiyor. Oo, hayır. Geldi. Tamam, ben kaçtım. Güzel. Şimdi şuradan aşağı iniyoruz. Şimdi böceğin yanına gidiyoruz. Gitmek hiç istemez, hiç istemesem de neyse. Burada ne varmış ya? Geldi. Neyse. Şimdi bombayla öldüreceğiz. Normalde ben hep su yuvada öldürüyordum da. Neyse. Aa, Bob hani Fahriye zehri yüzünden Bob öldü. Tamam, öldü ama biz de gittik. Tamam, buradayız. O dinamit var, güzel. Burada da bunu buldum. Neyse. Ee, şunu açak. Tamam. Şimdi böceğin yanına gidiyoruz. Dur ama önden, ondan önce biz mutfağa girek. Buradan. Tamamdır. Güzel. <gasps> Korktum. Gittim ya. Aa dur bir dakika, hadi ıslı ıslı kalk kalk. Oradaki parça önemli bu arada. <gasps> Aha hadi yes. Canım bayağı bir gitti ama yine de olsun.
Mesela şimdi aşağıya bir bakalım. Evet, ölmüş. Bob, Bob da gitti. Evet. Böyle. Adam ölmüş. <gasps> Ödüm patladı. Yemin ediyorum birden canlandı sandım. Ödüm patladı. Ya üstlerine çıkayım ben senin. He, en son en son sen benim üzerime çıkıyordun. Şimdi ben senin üzerine çıkacağım. Çıkamayacağım. Neyse. Ben şey yapıyordum. Buradan bombayı atıyordum. Buradan ölüyordu zaten. Artık bu yuva benim. Benim artık bu yuva. Anladın mı lan? Oğlum buraya bayağı gidiyor. Oğlum bayağı bir gidiyor bu. Ay yok, gitmiyormuş. Buradan sonra son. Neyse. Şimdi bu parçayı aldım. Bu parçadan iki tane bulmamız çok önemli çünkü plazma silahını bu iki parçayla alıyoruz. Oo, yeşil anahtar. Hadi bir dakika. Neye bırakayım? Neyse, yeşil anahtarı almaya gidelim. Gideyim. Ondan sonra geldi. Bomba kullanacağım. Tamam, Bob gitti. Bakmış. E ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Neyse tamam yeter. Buradan şöyle açıyoruz. Ne varmış içinde? Onu oğlum. İlk defa görüyorum bu arada. Ama bu şey yukarıdaki anahtar. Tamam, biliyorum bunu. Tamam. Güzel. Ondan sonra yeşil anahtarı almaya gidelim. Yeşil anahtar birazcık burada dursun. Üh. Bob uyanmış. Neyse. Tamamdır, aldım anahtarı. Buradan pek bir şey yok gibi. Ee, tamam. Buraya koy. Hemen yukarı çıkak. Zıplar ve çekirge, hoplar ve çekirge. Neyse tamam yeter. Ee, tamam. Heh. Tamam. Böyle bir şey yok gibi.
Tamam. Tamam. Hop hop. Revolver parçası buldum. Dinamit de var. Sonra buradan şöyle şöyle taktım. Bir de buraya. Aa yok. E nereye açtı şimdi bu? Ses yaptım, buraya gelecekler. Aa elmas. Yes. Elması aldım. Ondan sonra burada bir şey yok. Şimdi burada bir tane yer var. Buradaki kombinasyonu ya doğru yapınca şurası açılıyor. Öyle burası var. Burada burayı açıyor. Neyse. Tamam, bayıldı bu. Tamam. Güzel. Tamamdır. Az önce yakalandım maalesef. Tamam, buraya hiç gelmek istemiyorum ya. Çok uzun sürüyor. Evet, ikinci defa yakalandım maalesef. Şimdi tam buradayım. Şuradan şöyle. Tamamdır. Hop. Hop. Tamam. Ve tekrar yakalandım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son canım maalesef. Abi gelme. Gelme. Tamam, gelmiyor. Güzel. Aa, dinamit var. Aa, ay ay. Hadi. Hadi patla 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 patla. Gerçekten mi? Ve evet. Abayda dediğim plazma gun oyda. Bak dediğim silah. Abi ben havaya uçtum şu anda. Yani havaya uçmadım direkt mitos. Yani öldüm işte. Tam da en baştan başlıyoruz. Ben şunu yapayım. Tamamdır. Başlıyoruz. Şimdi başladık. Aç şunu. Sonra hemen şuraya bir bakalım. Hmm. Tamam. Hop. Burada gene bir şey yok tabii ki de. Ondan sonra buradan eşyalara bakalım neler varmış. Bir şey yokmuş. Peki. O zaman hmm. Bunu şöyle at.
Ondan sonra şuradan devam. <gasps> Korktum. Evet. Iniyorum. Ve burada başladık. Hadi bakalım. Güzel bir şey. Hadi. Yok. Çıkmadı. Burayı açamıyorum tabii ki de. Hop. Şuradan. Tamamdır. Zıplayak. Zıpla. Hmm. Ne bakıyorsun? Tamam olsun, sıkıntı yok. Aslında sıkıntı olabilir. Tamam yok. Yes. Şimdi aşağıya ineyim. Tamamdır. Bombamı hazırlayayım. Bir de acaba burada duysam bir şey yapamıyor mu? E ne oldu? Eh. E ne oldu? Ne oldu lan? Artık üzerine çıkabildim yasası. Nasıl tamam. Abi şu ağza bir bak ya. Hop tamamdır. Buradan devam. Şimdi çıkalım. Tamam, sıkıntı yok. Bunu buraya koyak. Hadi dur. Bir şey deneyeceğim. Hmm, şimdi burası nereye? Tamam. Burayı biliyoruz. Buraya. Tamam, burayı da biliyoruz zaten. Hop. Buradan şunu açak. Şuradan yukarı. Hmm. Burada bir şey yok. Buraya Volvo parçası var. Elmas alabiliriz. Baya güzel oldu bu. Ondan sonra burada ne var? Oo, silahı yaptık. Aa, Bob, Bob öldü. Neyse. Sonra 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 destek. Dur, hepsini at be. Sen de şunu al. Ve nasıl birleştireceğim bunları? <gasps> Koy. Şimdi aa, mavi anahtar. Güzel şey bulursak iyi olur. Tornavidayı.
Hop. Tamamdır. Şimdi abi bu e, geldi gene. Neyse. Hadi patla. Hadi. Tamamdır. Güzel. Aha. Tamam. Şimdi devam ediyoruz kesinlikle mü- mükemmel bir şekilde. Aslında pek mükemmel değil. Şu anda beni kovalıyorlar ama yine de olsun, konumuz bu değil. Şimdi buradan aldım şunu. Alamadım. Aldım bunu. Sonra bununla geldim buraya. Taktım bunu. Tam taktım. Ve bu açılmadı, garip. Tamam. Bir şeyler oldu da ne bilmiyorum. Acaba şey mi, lazer mi kapandı? Hani bir yerde lazer vardı ya. Lazer kapandıysa çok iyi çünkü oyunu bitireceğiz neredeyse. Bakalım. Ay. Neyse. O zaman geldi. Hmm, saklamam lazım. Ama ondan önce bir yukarıya çıkalım. Yukarıda neler varmış? Oo, güzel. Hmm. Ve yeşil anahtar da var. Mükemmel oldu. Ondan sonra buradan böyle bir fotoğraf var. Sonrasında buradan tamam, burada pek bir şey yokmuş. Bunu koyalım. Aa, bu varmış. Neyse. Bunu açtık ve ooo, wow wow wow, geldi. Sıkıntı. E ben gittim. Ha dur bak, bunu konuşarak yakalansa bir... Neyse. Siz bekleyin oğlum. Plazma silahla geleceğim oraya. Keşke buraya atmasalardı beni de. Neyse. Gene yakalandım. Şimdi bakalım bu sefer neredeyiz. Ve güzel. Kötü bir yerde değiliz en azından. Tamam. Şimdi buradan güzel. Neyse.
Ee, kaldım burada. Yardım eden. Şaka yapıyorum, kalmadım. Buradan. Tamamdır. Şimdi sıra. Ya nereden geliyor? Tam bok geliyormuş. Hmm. Hadi. Hop hop. Gelmiyor gibi. Hop ve silah aldık. Şunu da alak. Tamam, şimdi silahda çalıştırayım. Şimdi önce bu, yok bu değil. Önce bu, sonra bu, sonra sen. Allah dur. Hmm. Allah'ım. Şimdi buradan dolduruyorum gazı buna. Bu arada bu silahtayken dolduramıyoruz. Tamam. Şimdi Şimdi beş atış hakkımız var ama çok yakından atınca e, yani biz gidiyoruz bu sefer. Hop gitti. Güzel. Şimdi hiç kimse artık karşımda duramaz. Anladınız mı beni? Kıyametler var. Tamam. Fahir zehiri. Şöyle kahveye koyak. Tamamdır. <gasps> Korktum. Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Abi silah nasıl böyle oldu? Şöyle şurada bıraksam. Silah çarpılıyor. Tamamdır. Aldım anahtarı. Tamamdır. Anahtarı şöyle atak. Siyah. <gasps> Neyse arkadaşlar. Ben videoyu burada bitireyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.